Şimdi bunu niye zikrediyorum biliyor musunuz? Aslında son açıklanan seçim beyannameleri iki farklı zihniyeti ortaya koyuyor. Biz, biz son üç genel seçimi de, üçüncü bu, şimdiki seçimi de inşallah aynı mantıkla kazanıyoruz. Yapmayacağımız şeyi vaat etmiyoruz. Vaat ettiğimiz şeyi de kesinlikle yapıyoruz. Onun için kampanyamızın temel sloganlarından biri tam da Kılıçdaroğlu'na ve ötekilerine, diğerlerine cevap olacak şekilde onlar konuşur, AK Parti yapar. Onlar sadece konuşur. Şimdi Kılıçdaroğlu beyanname açıkladı. Baktılar ki Kılıçdaroğlu uçuyor, H D P bugün daha da hızlı uçmaya karar verdi. Ama ben Kılıçdaroğlu'na detaylı cevap vermeyeceğim. Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'e meydan okudu. Maliye Bakanımız da meydan okumayı kabul etti. Önce onun hesap sınavından bir geçsin, sonra milletin ve bizim huzurumuza siyaset sınavını ona alırız. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nu Maliye Bakanımıza ve Melih Bey'e havale ediyoruz. Görelim bakalım ne diyecek. Bu arada Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ni de tebrik ediyorum. Geç kalmış bir adımdı ama hani çarıklıları, çarşafları Kızılay'a sokmayacağız diyen zihniyeti Ankara'da tamamıyla tarihe dev havale etmek üzere Tandoğan Meydanı'nı da Anadolu Meydanı yaptık. Artık her yer Anadolu Meydanı'dır. Her yer Trakya Meydanı'dır. Kızılay'da Anadolu Meydanı'dır. Tandoğan Meydanı da, Taksim'de, Sultanahmet'te bize her yer Anadolu'dur. Bize her yer Türkiye'dir.